Benden uzak dursan iyi olur.
Sana yaklaşmak istemiyorum. Prithvi'ye yemek hazırlamak için mutfakta Canki teyzeye yardım et. Sonuçta o senin için çok önemli.
Yemeğine acı biber koyacağım. Kim bilir belki o zaman nasıl bir hata yaptığının farkına varırsın Karan.
Preeta Arora, bugün birlikte yemek yiyeceğiz. Bütün herkesin önünde. Ve o iki yüzlü Prithvi hiçbir şey yapamayacak, inan bana. Meydan okuyorum.
Tanrı bilir nesi var. Yine bir şeylerin peşinde.
Sanırım artık rol yapmanın vakti geldi. Aa, babaanne. Bir saniye. Aa, babaanne, senden şikayetçiyim. Ne zamandır ayakta misafirlerle ilgilendiğini görüyorum. Çok uzun süre ayakta durursan dizlerin ağrımaya başlar. Şimdi bunu hissetmesen de daha sonra mutlaka hissedersin. Yaşlı olmadığını biliyorum senin ama kendine bakman gerek. Artık kendine dikkat etmelisin. Lütfen otur şöyle ve dinlenmeye bak, tamam mı? Hadi.
<laughs> Gerçekten çok tatlı dilli olduğunu söylemeliyim. Aferin. Hadi gel, gel otur.
Tamam. Aa, babaanne. Preeta ortalıkta görünmüyor. Shristi.
Evet.
Bir saniye gelir misin? Hiç ortalarda görünmüyorsun.
Ben hep buradayım. Asıl sen nerelerdeydin? Söyle hadi.
Ben aslında bu bir sürpriz. Bir sır. Preeta için büyük bir sürpriz planlıyorum.
Gerçekten mi?
Evet, bunu şimdi babaannemle konuşacaktım. Müstakbel eşim Preeta'nın nerede olduğunu öğrenmek istiyordum da. Aslında sana bunu soracaktım babaanne.
Mutfağa gitmişti. Birazdan gelir.
Preeta mutfağa gitmiş. Yangın mutfağa sıçrayabilir. Çünkü kilerle mutfak arasındaki pencere açıktı. Preeta diri diri yanacak.
Niye endişeli görünüyorsun?
Endişeli mi?
Evet.
Hayır, endişeli değilim. Aslında bugün çok mutluyum ben. Bugün büyük bir gün çünkü heyecanlıyım. Tanrı bana karşı bir lütufta bulundu. Çok mutluyum ve kendimi şanslı hissediyorum doğrusu. Bu harika. Bugün benim en şanslı günüm olabilir gerçekten. Bütün düşmanlarım diri diri yanıp ölecek. Vay canına.
Canki teyze nerede? Ne zamandır buradayım. Servisi hazırlaması gerekiyordu. Yemek servisi için gelenler bütün işi bitirmiş. Onu hemen bulmam gerek. Bu koku da ne böyle? Bir şey yanıyor gibi.
Aa, dinle, gaz mı sızıyor bakar mısın? Tuhaf bir koku geliyor burnuma.
Hayır hayır, gaz kokusuna benzemiyor. Sanki yanan bir şeylerin kokusu gibi.
Ah, ben de bunu söylüyorum. Bir şey yanıyor sanki. Her tarafa bakın, çabuk olun hadi. Aman tanrım, şu dumana bir bakın. Aman tanrım, yangın çıkmış, hemen müdahale edin. Yangın söndürücü nerede? Gazı hemen kesin.
Tamam hadi çabuk. Tutun şunu.
Hadi acele edin hadi.
Tamam, merak etmeyin.
Hemen dışarı çık. Herkese haber ver hadi. Aman tanrım. Ne yapacağım ben? Bu yangını hemen söndürmeliyim. Su dökersem yangın yayılmaz. Ah! Aman tanrım. Bu bir işe yaramıyor. Aman tanrım. Ne yapacağımı bilmiyorum ben. Hayır, yangın hızla yayılıyor. Gidip yardım getirmem lazım. Bu çuvalları buraya kim koydu böyle? Ah, olamaz. Biri yardım etsin. Lütfen bir hemen kapıyı açsın. Ah, içeride kaldım lütfen.
Ne?
Sporu ciddiye alsaydın bizim ailede iki sporcu olurdu.
Aileye bir sporcu yeter.
Neden?
Bir düşünsene. İkimiz ortak bir amacı paylaşsaydık, bunun için her zaman kavga etmez miydik?
Bu yüzden mi sporcu olmadın? Gerçekten mi? Yoksa unuttun mu? Sen ne zaman gol atsan en çok ben gururlanırdım. Bunu nasıl unutabilirsin?
Biliyorum. Gerçekten güzel günlerdi. Çok eğlenirdik. Spora ilgimi kaybettim. Ama yine de sporcu ruhum var, bunu biliyorum.
Buna şüphem yok.
Neyse, bu konuyu değiştirelim.
Evet, başka şeyden konuşalım. Biraz da şu nişan töreninden bahsedelim.
Ben de bunu düşünüyordum. Preeta'nın neden Prithvi ile evlenmeyi kabul ettiğini bilmiyorum. Daha iyi birini bulabilirdi.
Aslında kimseyi aramasına gerek yoktu. Etrafında onunla evlenecek çok adam vardı.
Haklısın. Hatta evliliği düşünmeyenler bile onunla evlenmeyi kabul ederdi.
Gerçekten çok iyi bir evlilik yapma şansı vardı.
Preeta sıradan bir evlilik yaşayacak biri değil.
Normalde insan sevdiği kişiyle evlenir.
Ama bu zorunlu değil. Herhangi bir erkek evlenme teklifi etse de evet diyebilirdi. Neyse, konumuz bu değil. Herhangi biriyle evlenebilirdi. Ama Prithvi ile evlenmemeli. Onunla tanıştım ve iyi bir insan olduğunu düşünmüyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. En iyisi eve gideyim.
Dur bir dakika. Lütfen hemen gitme. Yoksa annem üzülür. Bir şeyler ye, ondan sonra gidersin. Şimdi gitme.
Hayır Karan.
Tamam mı?
Aa, siz ikiniz neden bahsediyorsunuz?
Yalan mı söyleyelim, doğru mu?
Rişap, lütfen bana doğruyu söyle.
Prithvi'yi kesinlikle sevmiyoruz.
Gerçekten mi? Ben de onu hiç sevmiyorum. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Preeta ondan çok hoşlanıyor.
Sevip sevmemesi önemli değil. Çünkü aptalın teki o. Yani demek istediğim saf bir kız. İnsanlara kolay kanıyor ve benim için kesinlikle öyle. Başka türlü düşünmem imkansız.
<laughs> Siz bir şey yemeyecek misiniz? Diyette misiniz?
Abi, kilo almak istemiyorum.
Gerçekten mi?
Hadi ama. Her neyse bırakalım bunu. Samir, bana gelecek için nasıl planların olduğunu söyler misin?
Sen neden bahsediyorsun?
Yani sana ne zaman evlenmeyi planladığını soruyorum aslında. Bunda anlamayacak ne var? Yani sen evlenmediğin sürece ruhunda evlenmesi mümkün görünmüyor. Bu yüzden sana bir kız bulmanı tavsiye ediyorum. Sen evlen ki ruh da evlenebilsin. Şimdi anladın mı?
<laughs> Vay canına. Sırf Ruh evlenebilsin diye benim evlenmemi istiyorsun. Bunu benden beklemeyin. Hiç şansı yok kızlar. Asla olmaz. Mümkün değil.
Demek öyle. Sevgili abim, artık kendini Kaf Dağı'nda görmekten vazgeç.
Hı?
Tamam mı? Senin evlenmeni bekleyeceğimi sanıyorsan yanılıyorsun. Çünkü abi, iyi bir adam bulduğum gün kaçıp onunla evleneceğim. Sakın unutma.
Ama seninle kimse evlenmez ki.
Kimse benimle evlenmeyi reddedemez.
Aman Tanrım, tek düşünebildikleri evlenmek. Bu insanlardan bıktım artık. Yemin ederim, bu modası geçmiş evde daha fazla kalmayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.